Değerli basın mensupları, bugün emperyalizme karşı verdiğimiz Kurtuluş Savaşımızın zafer belgesi, Cumhuriyetimizin tapu senedi Lozan Anlaşması'nın yüzüncü yıl dönümünü kutluyoruz. Bugün tarihi bir gün. yedi yüz seksen bin kilometre karelik ülke topraklarımızın Türkiye Cumhuriyeti'ne ait olduğunu egemen devletlere kabul ettirdiğimiz bir gün. Lozan Barış Anlaşması'yla emperyalist güçlerin aralarında pay etmeye yeltendiği vatanımızın sınırları zaferimizle çizildi. Kapitülasyonlar kaldırıldı. Ekonomik, ekonomimiz millileştirildi. İç dış borçlarımız ve kaynaklarımızı denetleyen Düyun-u Umumiye belasından kurtulduk. İktisadi bağımsızlaşmanın önü açıldı. Yunanistan'da kalan Türk azınlığının hakları güvence altına alındı. Kıyılarımıza yakın adaların gayri askeri statüsü teyit edildi. Lozan topraklarımızı karşı karış karış bölen, yoksul halkımızın tüm varlığını yabancı güçlerin insafına terk eden, saltanatın tacını ve tahtını korumak adına halkı kendi yurdunda esire dönüştüren, Sevr Anlaşması'nın tarihin çöplüğüne atan diplomatik zaferin adıdır. Cumhuriyetimizin ve partimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi Lozan Barış Anlaşması Türk ulusuna yüzyıllardan beri hazırlanmış ve Sevr Anlaşması ile tamamlandığı sanılmış büyük bir suikastın yıkılışını anlatan bir belgedir. Osmanlı tarihinde benzeri bulunmayan bir siyasal utku eseridir. Lozan, saltanat sevdalılarına, emperyalizme, mandaya karşı mücadelemizin zaferle taçlandırdığımızın belgesidir. Lozan, dünya üzerinde saygın bir ülke olarak yer almamızın teminatıdır. Lozan'ı hafife alan, subjektif ve maksatlı söylemlerin nesnesi haline getiren, hatta kinle yaklaşanlar İnönü'ye, onun üzerinden Atatürk'e, Cumhuriyet'in kurucu kadrolarına ve değerlerine düşmanlık etmektir. Özgürlüğümüzün ve bağımsızlığımızın tapu senedi olan Lozan'a giden süreci inşa eden ve anlaşmayı hayata geçiren başta önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve ikinci Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız İsmet İnönü ile milli mücadele kahramanlarımızı saygı ve minnetle anıyoruz.
Kurucu değerlerimiz ve kurucu kadrolarımızın hedef ve idealleri geçmiş yüzyılda olduğu gibi önümüzdeki yüzyıllarda da vazgeçilmez yol, yol göstericimiz olmaya devam edecektir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak kanun teklifimizi meclis başkanlarına sunduk. Lozan Antlaşması'nın imzalandığı yirmi dört Temmuz resmi bayram olarak kutlanmalıdır. Ne yazık ki basında sansürün kaldırıldığı bin dokuz yüz sekiz istibdat koşullarında çok daha kötü koşullarla karşı karşıyayız. Gazetecilerin, basın emekçilerinin dövüldüğü, tehdit edildiği, hapse atıldığı, basın kurumlarının kapatıldığı, ekranların karartıldığı, erişim ve engellerinin fikir suçlarının sansürü ve soruşturmaların olağanlaştığı bir dönemden geçiyoruz. Dünya Basın Özgürlüğü Endeksinde yüz seksen ülke arasında iki bin iki yılında yüzüncü sıradayken bugün yüz altmış beşinci sıraya kadar gerileyen ülkemizde basının durumu demokrasimizin de içler acısı durumunu gözler önüne sermektedir. İktidar geldiği günden beri Türkiye'de halkın haber alma hakkını yazılı, görsel ve sosyal medya üzerinden sistemli olarak gasp ederek toplumu dizayn etmeye çalışmaktadır. Gazeteci adı altında satın aldığı yandaşlarıyla adaletsizliği, haksızlığı, yolsuzluğu ve yoksulluğu görünmez kılmaktadır. Bu sorun sadece gazetecilerin değil, tüm toplumun sorunudur. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak özgür medyayı ve dolayısıyla halkın haber alma hakkının gasp edenlere, basın emekçilerinin sendikal haklarını en alt seviyelerine indirenlere, korku, sansür ve hapis üçgeninde basını tehdit edenlere karşı kalemini satmayan, gazeteciliğin mesleki ilkelerini ve etiğine sahip çıkan saygın ve özgür gazetecilerin yanında olacağız. Teşekkür ederim.